Evet, programımızın Harcayabilir miyim bölümündeyiz. Siz bana yapmak istediğiniz bir satın alma ile ilgili, bir harcama ile ilgili danışıyorsunuz. Ben de size sizin para durumunuza bakarak onay ya da red veriyorum. Evet, hattımızda Hasan Bey var, bizi Adıyaman'dan arayan.
Alo.
Merhaba Hasan Bey.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben deyim.
Adıyaman'da havalar nasıl diyelim?
Güzel.
Ben Adıyaman'a geldim seneler önce. Nemrut,
Şimdi daha güzel yani. Eskiden bu kadar güzel değildi.
öyle mi? Nemrut Dağı'na tırmandım. Çok güzeldi. Saat böyle sabah gece 4-5'ti. Evet, ne harcamak istiyorsunuz, ne kadar?
Bir ev almak istiyoruz.
Evet, kaç paralık bir ev?
Taksitle birlikte ev 35.000 TL peşin ve banka kredisi var. Krediyi devralmak şartıyla alacağız.
Evin fiyatı 35.000 lira.
Evet.
Peki Adıyaman'da bu ev. Siz de Adıyamanlısınız.
Evet.
Evli misiniz?
Evet, evliyim.
Çocuk var mı?
Çocuk yok daha, yeni evliyiz.
Yeni evlisiniz. Allah bir yastıkta kocatsın.
Teşekkür ederim.
Evet, peki 35.000 liralık bir ev almak için bugünkü para durumunuza onay var mı yok mu onu soruyorsunuz. Hemen gelin bakalım para durumunuza. Ne kadarlık bir gelir var?
2000 TL.
2000 liralık geliriniz var. Tek kişi çalışıyorsunuz.
Evet.
Peki giderler ne kadar takribi?
600 lira civarında.
600 lira civarında giderleriniz var. Adıyaman'da yaşıyorsunuz. İki kişilik bir ailesiniz. Borç var mı?
Efendim?
Borç var mı?
Hayır, borcumuz yok.
Borcunuz yok. Çok güzel. Birikim var mı?
Birikim ise düğünden kalan altınlarımız var. Onları bozdurmayı düşünüyoruz işte. Onları bozduralım mı, bozdurmayalım mı?
Düğünden kalan altınlarınız var. Ne kadarlık altınlar onlar?
Onlar da yaklaşık 30-32 bin TL'lik.
Sizin 32 bin liranız var. Bu evde 35 bin lira. Ben size hemen onay veriyorum.
Teşekkür ederim.
Hemen onay veriyorum. Çünkü zaten paranın büyük bir bölümü hazır. Çok küçük de bir kredi kalıyor ki o da böldüğünüz zaman almak için çok müsait. 2000 liralık gelirinize güle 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 yaşayın diyorum yeni evliliğinizde, yeni alacağınız, yatırım yaptığınız evde.
Teşekkür ederim. Sizi de bekleriz evimize Adıyaman'a.
Geldiğim zaman arayacağım sizi, çayınızı içmeye geleceğim. Bakın ben bu sözleri unutmuyorum. Boşuna böyle söz almıyorum. Not alıyorum hemen yayından sonra.
Mutlaka bekleriz. Buyurun gelin.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.